Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak kana çiçeği hakkında konuşacağız. Kana çiçeği nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Kana çiçeği Orta ve Güney Amerika kökenli otsu çok yıllık bir bitkidir. Türkiye'de kana çiçeğinin yetiştirildiği bazı bölgeler şunlardır. Antalya, Türkiye'de kana çiçeğinin en çok yetiştirildiği bölgelerden biridir. Özellikle Alanya, Kemer ve Side gibi turistik bölgelerde kana çiçeği bahçelerini görmek mümkündür. Muğla'da kana çiçeğinin yaygın olarak yetiştirildiği bir diğer bölgedir. Bodrum, Marmaris ve Fethiye gibi ilçelerde oldukça yaygındır. Aydın'da da kana çiçeği yetiştiriciliği yapılmaktadır. Özellikle Kuşadası, Didim ve Söke gibi bölgelerde kana çiçeği bahçelerini görmek mümkündür. İzmir'de de kana çiçeği yetiştiriciliği yapılmaktadır. Özellikle Çeşme, Foça ve Seferihisar gibi bölgelerde kana çiçeği görmek mümkündür. Kana çiçeği, sıcak ve nemli iklimleri sevdiği için Türkiye'nin güney ve batı bölgelerinde daha yaygın olarak yetiştirilmektedir. Kana çiçeği ayrıca saksılarda da yetiştirilebilir. 50 cm 2 metre arasında büyüyebilir. Kana çiçeği, kırmızı, turuncu, sarı, pembe veya beyaz renkte iri ve gösterişli çiçekleri ile bilinir. Bu çiçekler yaz ayları boyunca açar ve bahçelere veya saksılara renk katar. Kana bitkisinin yaprakları da oldukça büyüktür ve geniş, oval veya mızrak şeklindedir. Yeşil, bronz veya mor renkte olabilen bu yapraklar genellikle damarlı veya beneklidir. Kana çiçeği nispeten kolay bakımı olan bir bitkidir. Güneşli veya aydınlık ortamlarda, sıcak ve nemli ortamlarda iyi gelişir. Düzenli sulama ve ayda bir kez gübreleme ile sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Kana bitkisinin birçok farklı çeşidi vardır. Bu çeşitler, çiçek rengi, yaprak rengi ve boyutu bakımından birbirinden ayrılır. Bu da kana bitkisini her türlü bahçeye veya saksıya uygun bir seçim haline getirir. Kana çiçeği güneşli veya aydınlık ortamlarda yetiştirilmelidir. Sıcak ve nemli ortamları sever. 10 derecenin altındaki sıcaklıklara dayanmaz. Ki kana çiçeğinde görülen hastalık ve zararlılar nelerdir? Kana çiçeği, güzel ve gösterişli bir çiçek olmasına rağmen bazı hastalıklara ve zararlılara karşı hassastır. Bu hastalıklar ve zararlılar, kana çiçeğinin gelişimini ve görünümünü olumsuz etkileyebilir. Mantar hastalıkları, kana çiçeği, külleme, pas ve kök çürümesi gibi mantar hastalıklarına yakalanabilir. Bu hastalıklar, genellikle yüksek nem ve yetersiz hava sirkülasyonu gibi koşullarda ortaya çıkar. Mantar hastalıklarının belirtileri arasında yaprak lekeleri, sararma, solgunluk ve çürüme yer alır. Bu mantar hastalıkları ile mücadelede bitki uygun fungusitler kullanılarak ilaçlanmalıdır. Yaprak bitleri, kana çiçeğinin en yaygın zararlılarından biridir. Bu küçük böcekler, bitkinin öz suyuyla beslenir ve zayıflamasına neden olur. Yaprak bitlerinin belirtileri arasında yapraklarda kıvrılma, sararma ve yapışkan bir madde bulunması yer alır.
Bu zararlılar ile uygun insektisitler kullanılarak mücadele edilebilir. Örümcek akarları, kana çiçeğinin bir diğer yaygın zararlısıdır. Örümcek akarlarının belirtileri arasında yapraklarda sararma, lekelenme ve ince ağlar bulunması yer alır. Örümcek akarları ile uygun akarisitler kullanılarak mücadele edilebilir. Kana çiçeği hastalık ve zararlıları ile mücadelede kimyasal ilaç kullanmadan önce mutlaka bir uzmana danışılması gerekir. Kimyasal ilaçlar, insan ve çevre sağlığı için risk oluşturabilir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.